Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, mide ve bağırsak rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılan Bizmopen, iki yüz altmış iki miligram otuz çiğneme tableti hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Bizmopen'in nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci Bizmopen nedir ve ne için kullanılır? Bizmopen, etkin madde olarak bizmut subsalisilat iki yüz altmış iki miligram içerir. Bu ilaç, mide ve bağırsak yüzeyini koruyarak mide rahatsızlıklarını hafifletir ve antibakteriyel özellikleriyle sindirim sistemini destekler. Bizmopen'in başlıca kullanım alanları şunlardır. Mide yanması, ekşimesi ve hazımsızlığın giderilmesi. İshal tedavisinde destekleyici olarak. Helicobacter pylori enfeksiyonu tedavisinde kombinasyon tedavisinin bir parçası olarak. Mide ve bağırsak iltihaplanmalarının hafifletilmesi. Bizmopen, otuz çiğneme tableti içeren ambalajlarda satılmaktadır ve yalnızca doktor tarafından reçete edilerek kullanılmalıdır. İkinci Bizmopen'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kullanmayınız. Bizmut subsalisilat veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Aspirin veya salisilat türevlerine karşı alerjiniz varsa. Ciddi böbrek yetmezliği olan hastalarda. Hamilelik ve emzirme döneminde doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Dikkatli kullanınız. Kanama bozukluğu veya pıhtılaşma sorunu olan hastalar doktor kontrolünde kullanmalıdır. Uzun süreli kullanımda dikkatli olunmalıdır. Kronik kullanım nörolojik yan etkilere yol açabilir. Diğer mide koruyucu ilaçlarla birlikte kullanımı konusunda doktorunuza danışınız. Üçüncü Bizmopen nasıl kullanılır? Önerilen doz. Yetişkinler ve on iki yaş üstü çocuklar için genellikle altı saatte bir bir iki çiğneme tableti önerilir. Günlük maksimum doz sekiz tableti aşmamalıdır. Tableti tamamen çiğneyerek yutunuz, su ile içilmesine gerek yoktur. Aç veya tok karnına alınabilir. Tedavi süresi, doktorun önerdiği şekilde devam ettirilmelidir. Yanlışlıkla fazla doz alırsanız. Fazla miktarda kullanım baş dönmesi, mide bulantısı, işitme kaybı ve nörolojik belirtilere neden olabilir. Ciddi durumlarda doktorunuza danışmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Bizmopen kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir.
En sık görülen yan etkiler şunlardır. Genel yan etkiler: hafif mide rahatsızlığı, karın ağrısı, dilde ve dışkıda koyu renk değişikliği. Nadir ancak ciddi yan etkiler: İşitme problemleri, kulak çınlaması veya geçici işitme kaybı. Ciddi alerjik reaksiyonlar, cilt döküntüsü, nefes almada zorluk, yüzde ve boğazda şişme. Kanama eğiliminde artış. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. beşinci. Bizmopen'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Bizmopen'in etkisi değişebilir. Kan sulandırıcı ilaçlar, varfarin, aspirin kanama riskini artırabilir. Diyabet ilaçları, kan şekeri seviyelerini etkileyebilir. Tetrasiklin grubu antibiyotikler, emilimi azaltabilir. Steroid olmayan antiinflamatuvar ilaçlar, N S A İ'ler mide yan etkilerini artırabilir. Doktorunuza mevcut ilaçlarınızı bildirerek olası etkileşimleri değerlendirmelisiniz. altıncı. Bizmopen'in saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Güneş ışığı ve nemden korunmalıdır. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. yedinci. Bizmopen aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Bizmopen'in fazla kullanımı bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. İşitme kaybı veya kulak çınlaması. Şiddetli mide bulantısı ve kusma. Nörolojik belirtiler, denge kaybı, bilinç bulanıklığı. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgi verici içeriği faydalı bulduysanız, beğeni butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde, hoşça kalın.